Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Spike Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu Brawl Stars'ın rozeti bildiğiniz gibi. Böyle Pogo var. Sonra Bali var. Böyle işte karakteri var. He, ilk başta şeyle ilgili, sonra Pogo'yla ilgili. Pogo'nun gitarı var bildiğiniz gibi. Onunla ilgili yapmak istemişler. Tamam, bu oyun çok kolay bir oyun. Yani yapabilecek bir oyun. Şimdi Pogo'ya selam verelim. Gitar çalıyor yine. Kendisi bir gitarcı. Şov yapıyor kendisi. Vallahi de oynayışı da çok güçlü bir Pogo. İyi, İnşallah zıplamamışım yani. Aa, Bali var. Bali ile ilgili bir şey var. Bali yani Bali ile ilgili ne var arkadaşlar? Zehir var. Zehir'e benziyor. Bakın zehire benziyor. Dur bir dakika, orası. Dur, acaba bu doğru yanlış mı? Allah Allah. Anlamadım bir şey. O, anlamadım ya. Ben burada... Aa, dokunmuyorum aslında. Dur bir dakika. Doğru yanlış mı bu? Anlarız birazdan. Tamam, böyle zıplıyorum, bir şey olmuyor da. Şuna zıpladığımızda tamam. Aa, doğru yanlış, doğru yanlış anladım. Şimdi anladım. Birazcık güzel oldu. Tamam, ilk başta başlangıcı veriliyor. Sonra buydu galiba. Sonra buydu. Aa, zıplayamadım ya. Burada bayağı bir zaman kaybedeceğiz. Bali selam kardeş. Ya tamam, kız bana gösteriyor. Bana gösteriyor mu? Ha, beni bekliyor. Tamam. Beni bekliyor. Ha, şimdi de Allah. Şimdi Dali. Ha, Dali'nin eski hali. Tabii ki de. Aa, Bibi. Aa, kız düştü. Ben de bekleyeceğim. Bibi ne haber? Ben de iyiyim. Sen ne haber? Ha, ben de iyiyim. Şimdi burası... Ha tamam. Kırmızıymış. Bunu yeni öğrendim. Kızı beklesem mi şimdi diye düşünüyorum. G'den gelmiş. Bekleyin bence ya.
Şu sonra bu mu? Tamam şu. Tamam ezberledim bir acını. Yani ama kız yarım saatte gecemez şimdi. Oyundan çıktı büyük ihtimalle. Yok çıkmadı. Zaten uyuyor, geç geç geç. Bu değil değil mi? Oh sonunda. Aa, ortaya mı değmeyecektik? Bunu bile yapıyorsunuz. Ben ne diyeyim şimdi? Helal olsun ne diyeyim. Ta var şurada ta ta. Dur bir dakika. Bir taktik buldum. İnşallah taktik ne? Dur anlamıyorum. Bir, bir bak çok zor parkur vermişsin. Biz böyle zor parkur... Allah Allah. Ama bak Bibi kaşınıyorsun. Kırmızı mı? Ay ben... Allah'ım Allah'ım yüz saattir şey sanıyorum ya. Ha tamam çok kolay vermişsin. Bunu yeni fark ettim de. Aa, Ta'nın kartları. Şu anda Spike var. Spike. Oo çok güzel. Aa. Hı. Çok güzel. Hop çok güzel. Hop çok güzel. Joker var. Joker beni dövme Joker. Aa bak burada takılacağım. Şu anda da Kova. Domaşin Kov. Şu anda Sandy var. Abi oyun çok güzelmiş. Oyunun devamı geliyor bu arada arkadaşlar, silinmezse. Tamam. Ah bekle. Burada takıldım. Ben böyle şeylerde zorlanıyorum. Tamam. Yap. Tamam bekleye bekleye gideceğim. Aa bekleye bekle. Aa orada checkpoint varmış. Çok teşekkürler ya. <gasps> Checkpoint olmasaydı ben ne yapacaktım şu ana kadar? Değilim. Bu arada değilim. Şimdi hızlı gidelim. Sonra yavaş gidelim. İlk önce hızlı mı yavaş mı? Yavaş. Yavaş. Aa çok güzel. Checkpoint'i aldık. İnşallah checkpoint diye yanlış görmüyorsam. İnşallah checkpoint diye. Ve beni odasından. Ha checkpointmiş. Bakalım. Yine öldük bu arada. Ya ama ben öyle gitmedim ki aslında, değmedim. Kova, kova geçmek istiyorum ya. Çıkmasını istediğim karakterlerden bir tanesi.
Yes. Crow ne haber? Abi ben deyim. Herkesi öldürüyorum bu aralar. O helal olsun. Şimdi ben bu taktiği yapıyordum. Bu mu? Ortadaki. Galiba ortadaki. Dur bir dakika. Aa, ortadaki değilmiş. Hani bu hani böyle oluyordu ya, düşüyorduk yanlış yerdeysek. Tamam bu. Ya şundan birazcık eminim. Aa, birazcık da şundan eminim şimdi de. Aa, sıra sıra. Sandy. Sandy ne haber? Uyuyormuş. Şimdi rahatsız etmeyelim. Sandy uykucu karakter. Aa, bu çok kolay. Aa, o adam giymiyor. Aa, adam geliyor. Leon. Ne haber Leon? Ay, burasına geçemezsin. Buralar görmezlikle geçebilirsin. Görmezlikle mi? Benim görmezliğim var da size birazcık güzel yaptım. Ha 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 ha. Abi bu Leon. Bu Leon ne çıktı? Normal Leon. Normal Leon tatlı bir çocuk. Bu Leon. Ama değmiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Adam beni adam beni yakaladı. Leon bunu geçebilecek mi belki? Geçebilecek bir seviyede mi? Evet. He. Yani bunu noob'lar geçiyor. Aynen. E şimdi ben noob mu oldum? Ben şimdi noob mu oldum? Evet. Ha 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 ha. Ha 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 ha'ymış. Şimdi ben bunu geçeyim de göreceksin. Ya. Arkadaşlar ben bunu geçeyim hemen geleyim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Ben geçtim oraya. Şimdi checkpoint'i de aldık. Yine bir checkpoint var, sekiz bit. sekiz bit ne haber? Biri seninle oynuyor mu? Bak buldum. Oynuyor tabii ki de. Ve sensin o da. sekiz bit. Ben mi seninle oynuyorum hep? Evet. Bugünlerde çok iyi oynuyorsun benimle. Oo, çok teşekkür ederim.
Bak şu ana kadar en iyi konuştuğum sekiz bit. Robot ama çok güzel. Çok güzel robot. Ne? Bu zor. sekiz bit sen neden böyle görmezlik şey yapıyorsun? Sen Leon değilsin. Sen Sani değilsin. Ben ne yapayım? Öyle istedim birazcık. Allah Allah, sen neden böyle zor şeyler yapıyorsun? Ben yaparım böyleyse. Anladım sekiz bit, anladım. Öyle sen görmezlikse ben sana bir şey diyemem yani. Öyle değil bir kere. Konuşmasına bak. Gıcık oldum ya. Seninle oyunla oynayayım. Oynamayı istemiyorum. Artık hiç kimse benimle oyun oynamıyor. Onlarla küstüm. Allah Allah. Burada bir bug var. O bug'ı nasıl çözeceğiz? Bilmem. Sen bana yardım etsene. Allah Allah. Değişik. Allah Allah, değişik arkadaşlar bu. Dur. Değişik. sekiz bit var ya. En son en zor par en zor parkur gördüm şu an. En zor parkur bu oyundandır. Anladım anladım. Şimdi arkadaşlar sekiz bit bize çok zor parkur yaptı. Sonra geçmeye çalışacağız. Taktiği bulacağım. Sen bana yardım etsene. Allah Allah. Bir taktiği bulalım arkadaşlar. Dur, bir taktik buldum aslında. Tam böyle geçiyoruz. Öyle değil, öyle değil be. Anladım be taktiği. Şimdi benden taktiği öğrenmedi de. Ben öğrendim artık. Ama ya haksızlık tepeme çıktı. Ben onun tepesine çıkacağım. İnşallah ölmüştür. Öldü. Allah! Sekiz bit ne yaptın bize? Şu an çok sinirlendim. Şu an sekiz bit var ya, çok sinirlendim. Kime çok sinirlendim? Sana kime olacak? Bak ben senin ne arkadaşım.
Arkadaşın da öyle parkurlar yapan arkadaş mı olunur? Şu an çok sinirlendim. Adamın tepesine çıkacağım. Tek ben kalacağım galiba. Aynen, tek ben kaldım. Ya bir tane taktiği buldum aslında. Dur, bir taktiği buldum. Şöyle geçersek olmuyor. <gasps> Bu taktik bir sefer işe yarayacak. Ama zıpladığımızda işe yarayacak. Zıplama zıplama gıcık oluyorum ya. Biri gülüyor. Allah'ım yarabbim. Tamam, bekliyoruz. Sen bir gel. Ha? Ya. Evet, şimdi böyle ölmekle uğraşacağız. Bu çok çok kötü baklava. Allah Allah. Öyle değil Doğuk ya. Anladım. Ama inşallah anlamışımdır. Şimdi böyle şeyler var ya. O şeylerden şöyle geçeceğiz. Ama ben şimdi öyle nasıl geçeyim? Şimdi şöyle, aynen şöyle. Benim dediğim gibi. Şöyle öyle. Ama biraz güzel olabilir. Şöyle yapayım. Şöyle yapınca anlaşılacak. Ya. Ama dur, orada sanki böyle tırmanma şeyi var gibi göründü. Bir bakalım tırmanma şeyi var mı yok mu? Bence yoktur yani. Aa! Taktiği çözdüm. Orada böyle kaybolan bir şey var arkadaşlar. Zıplayarak geçeceğiz. Şu an o bak bak anladınız mı? Bence çok iyi anladınız. Ama ya of, sonda kaybettim.
Bence çok iyi anlamışsınızdır. Zaten ben yaptım. Böyle zıplıyorsunuz sadece. Böyle zıplıyorsunuz. Bak yüksekliğe çıktım ben şimdi. Ha, o sonunda. Şimdi kurtla ilgili. Bence kurtla ilgili güzel güzel var kurtla ilgili. Ama kurt yok yanımızda. Bu sefer karakter yok yanımızda. Arkadaşlar son iki parkur daha yapalım. Eğer birinde zorlanırsam sıfır yapacağım. Bunu geçersem, onda zorlanırsam o ıı, şey yapacağım. Video kapatacağım. Tamam. Bak şimdi burada zorlanırsam kapatıyorum. Bak. İki tane hakkım var. Bu birincisi, birincisini kullanamadım. Bu da ikincisi. İkincisini kullanamadım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.